Evet, merhabalar arkadaşlar. Cebir Öğretimi adlı dersimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paralel ve dik doğrular üzerine konuşuyorduk. Bunların malum eğimleriyle ilgili bir takım bilgilerimiz daha önceden var biliyorsunuz. Paralel doğruların eğimleri nasıldır, dik doğruların eğimleri nasıldır? Tabii ki <clears throat> orantılı ve orantısız durumlardan da bahsetmiştik. Y eşittir mx şeklindeki bir durumun orantılı olduğunu ama y eşittir mx artı iki ya da mx artı n gibi bir durumun orantısızlık olduğunu ifade etmiştik. Burada sabit bir değer vardı. Artı iki gibi ya da artı dört gibi ya da artı n gibi neyse. Bunun orantıyı bozduğunu, bir sayıyı bir sayıyla çarpmakla bir değer elde edemediğimizi, ilave ya da eksilten bir değere daha ihtiyaç duyduğumuzu, dolayısıyla bunun orantısızlığı gösterdiğini ifade etmiştik. <clears throat> Şimdi bir işte paralel ve dik doğrular konusunda Mert ve Zehra'nın durumlarını ele almıştık. Bunlar ikisi bir işe başlıyorlar. Haftalık olarak altı yüz lira kazanıyorlar. Mert'in işte altı yüz lirası, dört yüz lirası var cebinde. Zehra'nın ise bin lira borcu var. Bu şekilde başlandığında iki tane doğru elde etmiştik. Doğru denklem elde, elde etmiştik. Mesela Mert'in parasını gösterirse bu altı yüz çarpı haftaya x dedik artı dört yüz lirası da olduğundan böyle bir denklem elde etmiştik. Zehra'nın parası ise yine altı yüz lira haftada kazanıyor. Art, eksi, pardon, eksi diyelim. Eksi, eksi bindi. Sonra da bunlarla ilgili öğrencilere çeşitli sorular sorabiliyorduk. İşte Zehra ile Mert ne zaman aynı miktarda paraya sahip olacaklardır? Mert, üçüncü haftada Mert'in parası Zehra'nınkinden ne kadar fazladır? yedinci haftada ne kadar daha fazla olacaktır gibi sorular vardı. Bunlar üzerinde öğrencileri düşündürüyorduk. Bu şekilde bunu hatırlattıktan sonra bakıyoruz. Mert ve Zehra'nın kazançlarının oranları aynı. Evet. Ve nedir? İşte ikisi de oranlarına baktığımızda, işte Mert'inkine baktığımızda yine aynı yazalım. altı yüz x artı dört yüzdü. Zehra'nın ise yine altı yüz x eksi bindi. Baktığımız zaman Oranlarına, kazançların oranları dememiz eğimden bahsediyoruz. Eğimleri aynı ve bu yüzden grafikleri aynı oranla yükselmelidir. Evet, aynı oranla yükselmelidir. Yani eğimleri aynı olmalıdır. İşte burada Mert'in parası, Zehra'nın parası, evet varmış. Zehra'nın parası. Grafiklerinin herhangi bir çizim yapmaksızın paralel olduklarını hemen ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Eğimleri zaten aynı. Çünkü onlar ya da eğimleri, oranlar ya da eğimleri aynı. Yani oran da diyebiliriz. Değişim oranı ya da eğim, eğim. Tabii ki bu değişim oranı ile eğim aynı şeyi ifade ediyordu. Dolayısıyla bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğimler aynı zamanda iki doğrunun ne zaman birbirine dik olduğunu da söyler. Yani evet, eğimlere baktığımız zaman biz aynı zamanda örneğin y eşittir e, x çarpı yani m bir çarpı x artı n bir diyelim. Buna da y bir diyelim. y iki eşittir m iki çarpı x artı n iki dediğimizde m bir çarpı m iki eşittir eksi bir olduğunda, yani birbirlerinin tersi olduğunda çarpmaya göre ne olmuş oluyordu? Eğim. Bunlar birbirine dikti. Benzer üçgenleri kullanarak yapılacak küçük bir analiz dik doğruların eğimlerinin çarpmaya göre birbirine negatif tersleri olduğunu gösterecektir. Zaten bunu siz biliyorsunuz. Eğim aynı zamanda bize doğruların dik mi, paralel mi olduklarını ne yapıyordu? Söylüyordu arkadaşlar. Evet, e, yine cebirsel düşünmede oldukça önemli bir anahtar kavram olan matematiksel modellemeye geçeceğiz. Biliyorsunuz modellemede e, matematik diline çevirme, günlük hayattaki olayları ya da durumları, gerçek olayları matematiksel dile çevirme önemli bir yer tutuyor. Matematiksel dil deyince de akla cebir gelmesi de çok normal. Çünkü matematiğin bir dili var. İşte cebirde, cebirde ise bu çok çok belirgin ve ön plana çıktığından dolayı öğrenciler sembolik yazıma adım attıklarından dolayı matematiksel modelleme de bizim cebir üzerinde cebirsel düşünceyi geliştirme adına çalışabileceğimiz alanlardan birisi olmuş oluyor. Mesela burada önemli bir araştırmacı olan Caput modellemeyi gerçek olgularla başlayan, bakın gerçek olgular, gerçek olgular var, başlayan ve onları matematiksel olarak ifade etme süreci.
İşte bu sürece, bu süreç aslında bu süreç modelleme olmuş oluyor yani. Yani Caput böyle tanımlıyor. Belki pek çok tanımlayan, farklı farklı tanımlayan yazarlarımız, araştırmacılarımız elbette ki vardır ama gerçek olgular var. Onları matematiksel olarak ifade etme, matematiksel olarak ifade etme sürecine biz tümden modelleme diyoruz. Caput'a göre. E, matematiksel modeller veya eşitlikler başka olguları tahmin etmekte kullanılırlar. Burada önemli bir faydası da budur. Bir model kurduğumuz zaman onu tahmin etmek için, başka değerler için, başka durumlar için tahmin etmemizde kullanmak açısından oldukça önemli bir getirisi vardır. Yani matematiksel modeller manipülatifleri veya görselleri bir örüntü oluşturmak için kullanan modellerle karıştırılmamalıdır. Hani örüntüler, örüntü blokları falan var. Matematiksel modelle onu, onlar da birer model ama o modeller matematiksel modelle aynı anlama gelmiyorlar. Onun için bunları diyor karıştırmayın diyor mesela. Evet. Matematiksel modellerin birçok örneğini şimdiye kadar zaten gördük. Çeşitli durumlarda, çeşitli mesela belki Zehra ile biraz önceki örnek bile Zehra ile işte Mert'in kazançları bile matematiksel olarak modellemiş olduk yani. Modelleme tahmin için nasıl kullanılır? E, toptan mesela satış üzerine belli bir yüzdelik kar konulan eşyaların satışını örnek olarak alalım mesela. Aynı kar zarar hesabı yani. Nedir? İşte bir alma maliyet fiyatımız vardır. Ona belli bir kar koyarız ve satış fiyatını elde ederiz değil mi? Verilen bir fiyat ve artış miktarı için bir formül elde edildiğinde, eğer bir formül elde ettiğimiz zaman bu formül farklı satış seviyelerindeki karı belirlemek için kullanılabilir. Artık farklı durumlar için, farklı satış e, rakamları için nasıl bir kar elde edeceğiz? Bunu çok rahat o formül sayesinde elde edebiliriz. Böylelikle tahmin e, bulma, görme, yani bundan on sene sonrası ne olur gibi gibi şeyler e, modelleme sayesinde yapılabilir. Ayrıca fiyatta ve artış miktarında ayarlamalar yapmak görece olarak daha kolaydır ki bu da daha ileri tahminlerde bulunmaya imkan sağlar. Fiyatlar ve artış miktarı değişirse ne olur, şöyle olursa ne olur, böyle olursa ne olur gibi çeşitli ihtimalleri de göz önünde bulundurarak farklı farklı analizler, sentezler yapma imkanına ne yapabiliyoruz? Kavuşabiliyoruz. Bu da oldukça önemli bir getiri. Yani eşitlik veya matematiksel model gerçek olgularda gözlenemeyecek değerleri bulmamıza izin verir. Modelin en önemli faydalarından biri de bu. Gerçek hadisede yapmamız masraflı.
Yani onu alıp o durumları denemek, e, deney yapmak, ya ne bileyim görmeye çalışmak, tahmin etmeye çalışmak gerçek olgularla çok masraflı ve belki gerçekleştirilmesi hakikaten zor olmasına binaen biz eğer onun modelini kurarsak, matematiksel modelini oluşturabilmişsek, gerçek yani e, pek çok e, gerçek olgularda gözlenemeyecek durumları da çalışabiliriz yani üzerinde. Bu önemli bir kazanım olarak e, not edilmesi lazım. Modellemenin e, günlük hayattaki önemini vurguluyor gerçekten. Mesela bir arabanın e, yıllık yüzde yirmi değer kaybetmesini tanımlayalım. Tanımlayan bir matematiksel model oluşturalım. Yani bir arabanın yıllık yüzde yirmi değer kaybediyor değil mi? Yani mesela sıfır bir araba aldınız. Bu araba her yıl yüzde yirmi değerinden kaybediyormuş gibi düşünerekten bunun bir modellemesini, modelini çıkaralım mesela. Modelin geliştirilmesi şu adımları takip eder. Eğer araba bir yılda değerinin yüzde yirmisini kaybediyorsa o zaman bir yıl sonunda değeri ne olur? yüzde seksenini kıymet, kıymetindedir yani yüzde seksen kıymetindedir. Bir yıl sonra beş yüz elli bin olan arabanın değeri mesela bir yıl beş yüz elli bine aldıysak bir arabayı bir yıl sonra değeri sıfır virgül sekize düşer. yüzde yirmi değer kaybettiği için sıfır virgül sekiz olur yani. Yani biraz yuvarlak bir rakam bin lira ise değer veya mesela bin liraysa e, evet sekiz yüz liraya e, düşecek. yüzde yirmi değer kaybedecek araba sekiz yüz lira değerinde olacak gibi. İkinci yıl bu değerinin de yüzde yirmisini kaybedeceği için ne olur? Şimdi zaten bu vardı. Bir daha bunu sıfır virgül sekiz ile çarpıyoruz yani. Bir daha çarpıyoruz. Arabanın değeri bu şekilde her yıl düşüyor. İkinci yılın sonunda değer bu olacak. Bu böyle devam edecek yani. Modelimizi böyle kurabiliriz. Y yıl sonra arabanın değeri şu eşitlikte ifade edilebilir. İşte ne, ne demişiz? Mesela değer, arabanın değeri, arabanın değeri eşittir. beş yüz elli bin önem bizim sabit rakamımız. O, o parayı almıştık. Çarpı sıfır virgül sekiz y yıl sonra. Evet, bu kadar zaman sonra arabanın değerini böylelikle bulabiliriz. Evet. Şekil on dört yirmi ikide grafik çizer hesap makinesinde grafik ve tablo değerlerini göstermektedir. Buradaki de grafik hesap makinesinde değerini gösteriyor arabanın. Zannedersem.
Ne diyor? Değer. Evet. Burada on beş bin dolar. Ben onu Türk lirasına çevirmiştim. Şimdi grafik ve tablo. Bağımsız değişken olan X olarak gösterilmekte ve bağımlı değişken de Y bir olarak gösterilmektedir diyor. Şuradan bakın, şuradan başlıyor. Bir beş yüz elli bin değerimiz var. Arabanın aldığımız değer. Bu değer her yıl azalıyor, azalıyor, azalıyor. Buraya doğru gidiyor yani. Belli bir yerden sonra sıfırlanıyor yani. Evet, tabii öyle mi? Günlük hayatta öyle bir şey mümkün değil. Araba belki belli bir zaman sonra antika değeri kazanıp yükselebilir yani. E, ne olacağını, o kontekst durum dedik ya, her zaman e, bağlı bulunduğu durum, bağlam. Durum önemli yani. Bağlam çok önemli. Ona göre ancak yorum yapabiliriz yani. Ama bir fikir veriyor bize. Bir etkinliğimiz var mesela. Kaç litre kaldı? Bir araba bir litre yakıtla bir litre yakıtla yirmi üç kilometre yol alıyormuş arkadaşlar. Aracın yakıt deposu altmış litre. Toplam yakıt deposu. Bir yolculuğa çıkacağınızı ve başlangıçta depoyu doldurduğunuzu varsayınız. Evet. Alınan yol verildiğinde kaç litre yakıt kaldığını gösteren bir matematiksel model oluşturunuz yani. Şimdi altmış ile gidiyor bu adam. altmış litre. İşte yirmi üç litre tüketiyor. bir litre ile yirmi üç kilometre gidiyor. Acaba yani o da nasıl olur? Bakalım şimdi burada bir sonrakinde. Evet. Aynen böyle bizim de düşündüğümüz gibi. Şimdi kural kelimesinin matematiksel model yerine kullanabileceğini daha önce söylemiştik. Mesela litreye bakalım. Litre dedik. altmış eksi ne kadar yakıt kaldı dediği için bu kalan yakıt miktarını bulursak kalan yakıt miktarı altmış vardı. E, kilometre gittiği kilometrede yirmi üç şeklinde şeklinde şey yaparsak yirmi üç kilometre, yani yirmi üç değil mi? Evet, yirmi üç kilometrede bir litre miydi? Bu model ya da eşitliği e, kullanarak tahminde bulunuruz. Örneğin modelden hareketle üç yüz kilometre araba kullandıktan sonra ne kadar yakıt kalacağını nasıl bulabilirsiniz? Yakıt deposunda üç litre yakıt kaldığında kaç kilometre gitmişsinizdir? Gibi sorularla öğrencilere bu model üzerinde matematiksel modelini oluşturmalarını istersiniz. Daha sonra bunun üzerinde çalışmalarını sağlarsınız. Evet.
Mesela burada başka bir örnek. Örneğin başka bir benzer ileri düzey inceleme için matematiksel model problemleri. Pleasant Hardware şirketi tanesi dört on yedi olan dolar olan parçacıkları satın almakta. Toptan fiyat üzerine yüzde otuz beş, yüzde otuz beş fark koyarak satmaktadır. Satılan parçacıklar ve elde edilen kar P ilişkilendiren bir matematiksel model oluşturunuz. Yönetici parçaları yüzde yirmi beş indirimle satıp satmama konusunda karar vermek için sizden bir formül bulmanızı istiyor. Satılan parça ile elde edilen karı karşılaştırmak için sizin formülünüz ya da matematiksel modeliniz nedir gibi bir soru ve uğraşılabilir bir matematiksel model problemi olarak örnek olarak vermek istedik. Utah'ta bulunan Moab'daki Arches Ulusal Parkı'nda kum taşı kayalıkları vardır. Siyanobakteri olarak isimlendirilen yeşil renkli bir tabaka bazı kumaş taş, kum taşlarını kaplamıştır. Bakteriler belli bir zaman aralığında ikiye bölünerek yani iki katına çıkarak büyümektedirler. Eğer kum taşı elli bakteriyle başlarsa kum taşının üzerindeki siyanobakteri artışını gösterecek bir matematiksel model oluşturunuz şeklinde. Hem bakın günlük hayata benziyor. Günlük hayattaki bir gerçek durum söz konusu. Bunun matematiksel olarak modelini burada e, bazı şeyleri açık söylemiş, V'yi söylemiş, kârıdan bahsetmiş. Ama burada öyle bir bahis yok. Bu soru ona göre belki biraz daha düşünülme gerektirip öğrenci burada neye, e, hangi sembolü verecek bunları düşünecek. Böylelikle biraz daha fazla efor sarf etmesi gereken bir durum var. Bazen model, e, veriler ve öğrenciler için önemli bir görev bu formülü anlamak ve kullanmaktır. Bazen model, veriler ve öğrenciler için önemli bir görev bu formülü anlamak ve kullanmaktır. Michigan Cebir Projesi'nden gelen aşağıdaki su pompası problemini ve ilgili eşitliği düşünelim. Böyle bir soru varmış. Bir pompayı havuzdan su boşaltmak için çalıştırdığınızı varsayalım. Herhangi bir zamanda T saat olarak ölçüldüğünde havuzdaki su miktarı W litre olarak ölçüldüğünde şu eşitlik verilmekteymiş. Su miktarı evet. Böyle bir model, matematiksel modelle oradaki su miktarının boşalması. Şuradan e, anlıyor, neler anlıyorsunuz bu formülden mesela, onları düşünün. Yani T e, dört saat sonra bu boşalacak, yani su miktarı sıfır olacak. Bunu görebiliyoruz buradan mesela.
T dört olduğunda T değil mi? Yani dört olduğunda dört eksi dörtten sıfır geliyor ve W sıfır litre oluyor. Yani havuz boşalmış. Demek ki havuz belli bir şeyden itibaren üç yüz elli litre su var belki havuzda. Hayır, üç yüz elli elli boy, evet, üç yüz elli litreden itibaren mi? Bakalım. Ortaokul öğrencilerin bu eşitliği anlamaları için hangi soruları sorarsınız? üç tane bulmaya çalışın. İşte burada söylenebilir. Yani havuz ne zaman boşalır? Havuzda e, T eşittir sıfır diyelim. Pardon, özür dilerim. Yani hiç başlamadık. T daha hiç zaman geçmedi. T sıfır ise ne olur? Eksi üç yüz elli çarpı eksi dört olur. sıfır. Evet, yirmi, on üç, bin dört yüz. Demek ki havuzda bin dört yüz litre su varmış. O havuzda bin dört yüzde başlıyoruz yani. Bu bin dört yüz litre hep ne kadar azalıyor? Her saat başı üç yüz elli litre azalacak yani. üç yüz elli azalacak bin dört yüz hep yani. Mesela bin yüz elli mi olur? bin yüz elli olsa evet. Yok hayır. bin elli mi yani? Bir saat geçti. bin elli oldu. Bir saat geçti. Şöyle bin dört yüzden başladı mesela. Çocuklar soruyorsun şimdi bu formülle. bin dört yüzden başladı. Sonra bir saat sonra oldu mu bin elli? Bir saat sonra oldu mu yedi yüz? Bir saat sonra oldu mu üç yüz elli? Bir saat sonra sıfır. Bak boşaldı. Bunu görebilir çocuklar. Yani bunları sorarak ne görüyorsun burada? Bak burada ne anlıyorsun? Havuz ne zaman boşalır? Kaç saat sonra boşalır görebiliyor musun? İşte havuzda toplam ilk başta ne kadar su var? Buradan görebiliyor musun? Gibi çocuklara o formülleri yorumlatmak, onlar üzerinde düşündürmek etkili olabilir. Burada bırakalım. Önümüzdeki videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.